Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün Borsa İstanbul'a baktığımızda arkadaşlar, Borsa İstanbul dört bin dokuz yüz altmış iki, yani bundan iki ya da üç video önce sizlere bir teknik analiz yaptığımızda dört bin dokuz yüz altmış ikinin ciddi bir destek ya da direnç olduğunu sizlere söylemiştik. Şimdi Borsa İstanbul'da bir düzeltme hareketi başladı mı diyebilmek zor. Borsa İstanbul'da düzeltme hareketi başladı diyebilmek için bugünkü hareketlere baktığımızda bu dört bin dokuz yüz altmış ikinin aşağısına doğru geliyor. Mesela bu şu an neden kapattı? dört bin dokuz yüz elli yedi ile kapattık sanırım. Fakat gün içerisinde dört bin dokuz yüz altmış ikinin üzerinde çok kalıyor. Sonra yeniden geliyor. Bir kararsızlık var endekste. Baktığımızda aslında bunun bir kar satışı olduğunu görüyoruz. Tabii o teknik analizi çizmiş olduğumuz trendlere falan bakacağız. Ancak Borsa İstanbul'da dört bin dokuz yüz altmış iki diyoruz ama hani diyoruz ya üstadlar endekste hisse bazlı bakmak lazım. Hisse bazlı bakmak lazım. Belki de bugünkü hareketler hisse bazlı bakmak için en önemli veya o lafı ispat eden en güzel örneklerden bir tanesiydi bugün Borsa İstanbul. Çünkü değerli arkadaşlar şöyle baktığımızda hisse bazlı mesela Türk Hava Yolları yüzde sekiz, Ereğli yüzde iki buçuk artı, Kardemir taban tavan yüzde onla tavan, Aselsan yüzde beş nokta seksen iki. Bunlar ağır abiler yani hacme göre ve bunlar da artı durumda. Emlak konut artı beş milyar T L'lik hacimle. Enka İnşaat yüzde iki buçuğa varıyor. Petkim yüzde üçün üzerinde, yüzde üç buçuğa neredeyse gelen. Şimdi bunlar endeksi tutuyor. Şimdi öbür taraftan baktığımızda değerli arkadaşlar, hatta bugün de Türk Telekom'da yüzde altı buçuğa falan vardı. Öbür taraftan baktığımızda şimdi tabii ağırlığı olan Sasa taban yedi. O bazı hisseler de onlar da aşağı çekiyor. Özellikle tamam polyester sanayi taban yedi ama bankacılık endeksinde de baktığımızda bankacılık endeksi de geriye doğru çekiliyor. Aslında bankacılık endeksinde satışlar kar satışını geçti, bir düzeltme hareketi içerisine girdiğini söyleyebiliriz. Bakacağız teknik sinyallere. Teknik sinyallerde bankacılık endeksinde bir düzeltme hareketi içerisinde olduğumuz kesin bugünkü kapanışta. Ancak bu bugünkü kapanış Borsa İstanbul'un X U yüzün geneline yarından itibaren vurur da Borsa İstanbul'da da bir düzeltme hareketi içerisine sokar mı düşünebilmek zor. Veya izlemek gerekiyor diyeyim. Çünkü yanlış bir şeyler söylemek istemiyorum. Çünkü endeks de o kadar kritik yerlerde geziyor ki şey, teknik analizini yaptığımızda göreceğiz. Borsa İstanbul'da şu an bir düzeltme hareketi içerisinde olduğumuzu söyleyemeyiz. Ancak bankacılıkta göreceğiz. Bir grafiklere bakalım, ondan sonra tekrar yorumumuza devam edelim.
Şimdi değerli arkadaşlar, bu bizim bankacılık endeksi. Şurada çok sert bir düzeltme vardı bankacılık endeksinde. Buradan yukarıya doğru bir Fibonacci destek ve direnç seviyelerini çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir inceliyoruz. Şöyle bir baktığımızda evet, bankacılık endeksinde bir kar satışı ve yatayda negatif. Şuralarda şöyle bir yatayda negatif, şuradan bir ciddi bir düşüş olduğunu görüyoruz. Ancak aşağıya baktığımızda Fibonacci destek seviyesinin yüzde yirmi üç nokta altmışın olduğunu görüyoruz. Aşağıda marj çok fazla yok. Az kalmış. Şimdi şöyle baktığımızda kamaya baktığımızda kamanın bayağı yukarıda olduğunu görüyoruz. Trende baktığımızda trendde de bir sat sinyali olduğunu görüyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani bugün özellikle saat on beşten itibaren bankacılık endeksinde sat sinyali gelmiş. Bir düzeltme hareketi içerisinde. Bu kesin. Ama aşağıda da desteğe baktığımızda bir destek olduğunu görüyoruz. Bu destekten itibaren yukarıya doğru gider mi gitmez mi onu bilemiyorum. Buradaki hareket ise X U yüzü olumsuz etkiliyor. Tıpkı bugün taban olan hisseler gibi. Ama X U yüz dediğim gibi bazı hisse bazlı grafiklerden dolayı da X U yüz iyi tutundu. Yani bir düzeltme hareketi içerisine girmedi. Şimdi burada baktığımızda dört bin dokuz yüz altmış iki hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Şurada bir teknik analiz çizmiştik biz size. Bugünkü hareketlerde ise yani şuradan itibaren sanırım şuradan itibaren geliyor. Bakın aşağısına yukarıya iğne atıyoruz. Aşağıya geliyoruz, kalıyoruz. Ondan sonra tekrar aşağı iğne atıyoruz. Şu aşağıda çizmiş olduğumuz trend aşağıdan gelen trende değmiyor ama buralara yakın yerlerden tek, tekrar Borsa İstanbul tepki alıyor. Tepki aldıktan sonra dört bin dokuz yüz altmış ikinin üzerine çıkıyoruz. dört bin dokuz yüz altmış ikinin civarında şurada dolanıp duruyoruz. Ha dört bin dokuz yüz altmış iki çalışamayabilir. Bugün dört bin dokuz yüz elli yedi ile kapatmış. O zaman aşağılarda dört bin sekiz yüz seksen sekizlerin çalışıp çalışmadığına dikkat etmemiz gerekiyor. Bence dört bin sekiz yüz seksen sekizi endeks aşağıya doğru kırarsa arkadaşlar veya dört bin sekiz yüz doksanları o zaman bir düzeltme hareketi içerisinde olduğumuzu endekste düşünebiliriz. Değerli arkadaşlar, şimdi elbette yani alalım mı, satalım mı, tutalım mı? Yani bunlar tabii yatırım tavsiyesi değil. Bunlar tabii hepimizin kendi şahsi düşünceleri. Aslında bankacılık endeksi önden fiyatlıyor, önden koşuyor. Ama X U yüz hisse bazlı bazı hisseler düşüyor, bazı hisseler yukarıda kalıyor. Bu sefer de dengeleniyor, tutuyor. Ha, ilerleyen günlerde, ilerleyen vadelerde Borsa İstanbul bu endeksi aşağıya doğru çeker mi çekmez mi? Bu da ayrı bir soru işareti. Eğer X U yüzde işlem yapıyorsak bence izlemekte fayda var. Yani nakit T L'mizi şöyle bir kenarda şöyle tutmakta, bir, acaba bu bir düzeltmeye gidecek mi, gitmeyecek mi? Veya bankacılık endeksi önden koştu, arkasından X U yüzde gelebilir mi, gelmez mi? Ama malını da satmak istemeyen bir tür pala var. Malını vermek istemeyen bir tür pala var. Özellikle sanayi hisselerinde, özellikle ulaştırma sektöründe. Tabii hep beraber izleyip göreceğiz arkadaşlar.
Önemli olan konjüktürü okumak. Bu düzeltmeler olabilir. Düzeltme yapmadan da yoluna devam edebilir. Her ihtimal olabilir. Ancak dediğim gibi buralarda bir düzeltme hareketinin de ben en fazla otuz gün, kırk gün veya kırk iş günü falan sürebileceğini, yatayda negatif olarak devam edebileceğini. Ama bundan sonra yine Borsa İstanbul'un önümüzün, yönümüzün yukarı olacağını düşünüyorum. Çünkü konjüktür, evet Amerika biraz böyle yatayda gidiyor. Gerçi bu sabah Doğu piyasaları iyi açıldı. Ama sonuçta bir dezenflasyonist bir sürece er ya da geç biz gireceğiz. Yani bu Aralık ayı olmasa da Ocak ayı olacak. Ocak ayı olmasa da Şubat ayı olacak. Yani sonuçta o yedi nokta yedilik Amerika'daki enflasyon verisi önemli. Bizdeki enflasyon yatay geldi. Beklentileri geldi. Ama bundan sonraki aylarda bizdeki enflasyon verisi de düşecektir. Yani enflasyonun düştüğü, dezenflasyonist bir sürece girdiğimiz yerlerde ki bugünkü Türk Telekom'daki harekette bayağı iyi bir fiyatladı bu süreci olduğunu düşünüyorum. Yani fiyatladığını düşünüyorum. Tabii ki ben borsanın evet ihracatçı firmalar için de iyi olabilir ama ihracatçı firmalardan ziyade önümüzdeki sürecin T L nakit akış dengesi iyi olan ve çok fazla dayak yemiş, yani finans şirketleri, telekomünikasyon şirketleri, T L nakit akış dengeleri ve T L ile iş yapan ihracatçı firmalardan ziyade bu tip şirketlerin daha mantıklı fiyatlanacağını düşünüyorum değerli arkadaşlar. Şimdi tabii bunların hepsinin birer varsayım olduğunu unutmamak lazım. Aslında günlük krizlerle bana çok fazla soruluyor. Selçuk Bey, günlük krizler işte o nasıl pozisyon alıyordunuz, nasıl pozisyonlardan çıkıyordunuz falan. Bunları da başka bir videonun konusunu yapalım. Bugün biraz da böyle bir tutukluğum falan olabilir. Yine kusura bakmayın lütfen. Çünkü nöbetten çıkmıştım, yorgunluğum vardı. Zor bir nöbetti. Sabaha kadar da uyuyamadık. O yüzden sizlere piyasaya bu şekilde bir kararsız olduğunu, hisse bazlı mücadelelerin olduğunu, hisse bazlı hisselerin endeksten ziyade hisselerin daha ön plana çıktığı bir endeks olduğunu sizlere hatırlatmak ve yorumlamak istedim. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Sürçülisan ettiysek affola, yorgunluktandır, kusuruma bakmayın. İyi akşamlar, Allah'a ısmarladık.